Herkese merhaba arkadaşlar, PES Türkiye kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün PES yani Yasin'le inanılmaz bir video geliyor. Birazcık benim açımdan riskli. Yasin biliyorsun zamanında sen çok fazla e, bir şeyleri nasıl silmek için bana bir meydan okumuştun. Bugün sadece ben meydan okuyorum.
Evet.
Robbie Keane, ikon Robbie Keane'imi eğer ki Yasin'i yenemezsem de...
Dur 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 dur. Sen Robbie Keane'i mi sileceksin beni yenemezsen?
Aynen öyle. Hatta berabere bile kalırsak Robbie Keane'i sileceğim arkadaşlar.
Ne?
Bu şekilde bir challenge'ım var.
Oğlum.
E, koç taktiğine döndüm tekrardan. Mbappe ilk on bir aldım. İnanılmaz bir beğeni patlaması yapmayı lütfen ihmal etmiyorsunuz.
E sen kilosunu kaça aldın?
Yasin. Neyi?
Yüreğin. Yürek yediğine göre. <laughs>
Allah! Kardeşim koçu dört bin liraya, yüreği de iki bin liraya aldım.
Oo. Peki billurları?
<laughs> Billurları sana kargoladım, gelmedi mi hala?
Ha geldi.
Ha. Onları şey yapacaksın böyle, e, yanaklarına doğru. Haydi bismillah dedik.
Ee,
Aldık. Beckham. Neymar. Robertson. Verdim pasımı. Patrick Vieira. Çok iyi gördüm. Kaç oğlum? Harikasın. Şimdi girdi. Messi. Messi pas. Ronaldo'ya. İçeriye. Gol pozisyon.
kimle kontrol ettim gördün mü?
Evet. Attık tekrardan. Beckham. İlk şutun günahı yok. Ama sevabı çok. Verdik pasımızı Lionel Messi'ye. Messi, Lionel. Böyle bir şut yok ama bir tanem. Böyle bir şut yok değil mi?
Bir kere de kötü vursun be.
Değil mi? Çok dikkat.
Ah.
Neymar kontrol edip adama verdi. Şimdi adam kontrolle falan uğraşacak, olur mu? Kanatta bir boşluk. Beckham daha yakın. Attık pasımızı Campbell. Campbell pas. Cafu'ya. Cafu çok iyi gördü. İyi top. Patrick Vieira. Kanatta şimdi Neymar var. Neymar. Orada Mbappe. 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 bir sıfır. Kylian Mbappe. Çok güzel gördüm Neymar'ı.
Yani bir şey, bir şey diyeyim diyeyim dedim de bir şey de bulamadım anasını satayım.
Neymar. Çok güzel bir çalım. Mbappe uzun süredir de ilk on bir oynatmadığım bir oyuncuydu. Ee, Mbappe isteyenler de var, en azından oynatayım dedim. Tabii yükselişte de geldi kendisi.
Daha bir tutuk başladım sanki ben ya.
Ee, Patrick Vieira. Cafu. Cafu gidiyor. Cafu pas. İçeriye. Gol pozisyonu.
Offside.
Neymar.
Offside.
Neymar iki sıfır. Neymar iki sıfır.
Abi nasıl offside?
Aha, bakalım.
İzle.
Yok. Arnold bozuyor.
Çok kritik. Evet.
Tak çizgiyi çekerim ben oradan.
Abi can bir sıfır oldu ya.
V A R sistemindeki çizgiyi.
Başlarım ama ha.
E başlayacaksın zaten. Aldık. Campbell.
Bir tık ileri çocuklar. Böyle olmaz. Biraz kendinize gelin ya.
Robertson. Neymar'a. Ah be. Uzun gönderdi. Ah be Patrick, yetişsen var ya. Olay olurdu olay. Çok dikkat. İyi gördü. Araya. Hadi be.
Çok güzel. Çok güzel.
Pas vereceğini bilsem.
Orada yalnız bir an gelecek dedim ama durdu herhalde. Beckenbauer mi kim bilmiyorum da.
Ya ben orada şut çekeceksin diye kaleciye geldim.
Kötü pas verdi yani Ronaldo. E Cafu'ymuş bak, uzaklaşıyor toptan. İyi ki uzaklaştı.
iki bir. Cafu'nun babaannesi kaşar. Cafu. Cafu çok iyi gördü Lionel Messi. Messi.
Asla Beko geçirmez orada.
İçeriye gol pozisyonu. Offside.
Olsun.
Aslında Neymar'a atmıştım ama.
Acaba faul mü dedim. Oğlum bu ne kale fileleri falan var orada şey. Taraftarların. Çok iyi.
Oğlum bu, bu stat biraz ilginç bir stat. Ne?
Çok iyi.
Bu oyunda kızmayacağım. Vallahi kızmayacağım.
Ama kızdırırım.
Evet, yeni baletlerden Beckham.
Hocam.
Çok dikkat. Verdik pasımızı. Patrick Vieira. Neymar çok iyi gördü. Mbappe, orada Cristiano Ronaldo var.
Güzel.
Messi ikiye bir yaptık. İyi orta gol getirebilir. Orta Patrick Vieira.
Ya ne bekliyorsun ya? Oblak niye bekliyorsun?
Babacım Patrick Vieira ne yapıyorsun ya?
Çok boştu. Ben kesin gol dedim de acı <laughs> şansıma bak.
Ya bunu daha neyine atacaksın ki sen bak.
Hakikaten baksana.
Mal ya. Arkadaşını kurtarması gerekirken. Şimdi ön direğe getireceğiz. Attık. Orada Neymar.
Ya hadi Allah aşkına ya.
Neymar.
Vallahi bile yeter ha.
Beckham burada çok güzel gördü. Yani en boktan açıyla da vermesi Konami'nin. Keşke beIN Spor anlaşsa ya. Daha iyi açılar veriyor. Oğlum şu çalımı çok iyi yapıyorsun ya.
Hocam.
otuz birinci dakikadayız.
İyi oldu ya üç iki olması.
David Beckham topun başında. David Beckham. Çok güzel.
Aa!
Hoca çıktı, çıktı.
Direkten dönün.
Evet. Direkten döndü zaten. İkinciye mi dönsün? Cafu. Oliver Kahn. Robertson indirdi. Orada Neymar var. Neymar pas. Çok güzel. Mbappe. İyi gördü. Beckham. Orada Cafu var.
Hadi çocuklar, daha vakit var. Hiç moral bozmayın.
Ah be.
Hadi.
Oğlum topa dokunsana hemen kullanamasın. Ya böyle çirkeflikler yapın artık ya. Çok dikkat. Oliver Kahn. Kahn gönderdi. Robertson. Pas. Beckham. Beckham pas. Patrick Vieira'ya iyi gördü. Cafu. Tekrardan. Kaç oğlum. Lionel Messi. O ya Ronaldo nereye gidiyorsun bir tanem ya? Ya içeri girsen şimdi pozisyon olmuştu. Mal gibi. Aha aha. Senden. Her türlü çirkefliği yapıyoruz abi. İkon.
Benden mi?
Sakın.
Hadi çocuklar, hadi.
Kanatta bir boşluk. Aldım Beckham'la.
Hadi be.
Patrick Vieira. İyi top. Cafu. İyi gördü. Şimdi pas. İçeriye. Gol pozisyonu olabilir mi? Bir pasta. Oğlum.
Çok sakin.
Bas. Evet sende.
Abi.
Patrick Vieira.
Nasıl bir garanti oyun oynuyor adam bu maç ya? Ya son ya.
Verdim tekrardan.
Hani kurşun değil, o kadar yıkılmanı gerektirecek bir şey yok yani.
Attık. İçeriye. Uzun gönderdi. İlk yarı üç bir. Yani inanılmaz üç tane gol attım diyebilirim bak.
Hiç, hiç istediğim oyun oynayamadım.
İnanılmaz üç tane gol attım diyebilirim. Ve bir tane de balık gol yedim. Ee, bakalım ikinci yarı neler olacak.
İleride kalmaya devam edeceğim. Toparlayabilirim.
Verdim pasımı. Cafu. Cafu pas. Ronaldo'ya gelmedi. Yine aldık Patrick Vieira'yla. Tekrardan. İçeriye. Cafu pas. Aha! Eee! Hoca!
Ne oluyor ya?
Oğlum her türlü çirkefliği yaparım ben.
Aa, başlayacağım ama her yerde Patrick Vieira var ha.
Patrick Vieira.
Şimdi Messi atamadık. Patrick Vieira aldı. Neymar. Oğlum oraya atmadım lan. Campbell. Beckham. Robertson. Orada Neymar. Oğlum hakem, yemin ediyorum hakem sandım onu ha. Bizim gözler gitti ya. Oliver Kahn. Beckenbauer. Pas çok güzel. Şimdi Messi çok iyi gördü. İyi top. Şimdi Messi gidiyor.
Beko sende Beko.
Lionel Messi. Orta kaleci. Çok dikkat. Aman aman aman. Süper.
Yazık ya. Vallahi yazık ya.
Cafu.
Yeminle yazık ya.
Cafu pas. Şimdi tekrardan Cafu. Gol pozisyonu. İçeride boşluk. Girdi. Ortayı açtım. Neyi bekliyorsun bir tanem? Neyi bekliyorsun ki? He? Vuracaksın alt tarafı ya.
Abi sinirlendim ya. Hiç oynayamıyorum ya.
Topun başına Neymar geçecek. Acele etme, acele etme bir dakika. Aa! Vay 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 vay. Topun başında yalnız Neymar var, haberin olsun.
<laughs> İsterse Neymar'ın babaannesi olsun ya.
Ananı!
Oğlum.
Topun başına Messi geçiyor. Bir müsaadenle bir dakika. Attık. Bir şut Messi.
Ya abi bu ne?
Ee? Her türlü çirkefliği yapıyoruz hala.
Hadi.
İndirdik. Neymar. Neymar pas. İçeriye. Ee? Yok değil mi?
Ya ne es ya? Ya bu ne be abi?
Yok değil mi? Yugoslav faulü kardeşim.
Başlarım şimdi Yugoslav ha.
Yugoslav. Oradan atamıyor musun kaleye?
Basketbol mu?
Oradan frikik olmuyor mu? Beko. Süpersin Patrick Vieira. İyi top. Çok güzel gördü Beckham. Beckham pas. Ya Allah'ını seviyorsan Neymar kaçıp durma ya. Ya. <laughs> Yemin ederim yukarı attım ya.
Bir yere kadar top dolaştırabilirsin.
Allah'ım ya Rabbim.
Bir yere kadar top dolaştırabilirsin.
Bak yemin ederim aşağıdaki şeye attım ya.
Hadi in çocuklar.
Beckham.
Beraberlik de bize yetiyor.
Patrick Vieira.
Çok dikkat. Aldık.
Ya Ronaldo ya.
Messi çok güzel gördü. İçeride bu, bu abi önüme geliyor ya. Ya bunu bir kim biri açıklasın bana. Adam önüme geliyor ya.
E sen sinirlenmeyecektin, ne oldu?
Abi sinirlenmeyeceğim de bu mümkünatı olan bir şey mi? Adam geldi vurdu bana ya. Çok dikkat. Ara top.
Hocam?
Robertson. İyi top. Yemin ederim Messi'ye attım ya. Vallahi billahi Messi'ye attım ya.
Oğlum <laughs> biri bu işte biri bu işte. Hadi çocuklar şimdi.
Uzaklaştırdık. Foul.
Oğlum biraz daha yakından alacaksın.
Dakika seksen.
Heh, şöyle yakından. Ay hocam!
Verdik pasımızı. Pavel Nedved. Mbappe. Aldım Ronaldo'yla. Pas. Uzun gönderdim. Orada Pavel Nedved var. Nasıl bir kontroldür o ya? Abi bu nasıl foul olmaz ya?
Ya abi hakikaten bu ne ya? Bu nasıl bir çirkeflik? Yazın artık arkadaşlar ya.
Robertson çıkıyor. Davis giriyor.
Fuller anasını satayım.
Campbell. Cafu. Uzun gönderdi. Mbappe koşuyor.
Hı.
Mbappe girdi. Mbappe. Mbappe. Takımı full geri alıyorum. Kornerde az adam gitsin diye. Ve Pavel Nedved'le kullanacağım. Son beş dakika beraberlik de Yasin'e yarar. Şimdi Nedved. Nedved. Olmadı. Atak devam edecek. Beckham. Beckham. Beckham.
Ne?
Beckham.
Ya abi bu ne be?
Beckham dört iki.
Hakikaten bu ne ya?
Biz atarsak jeneriklik atarız kardeşim. Biz öyle kuru gürültü işler yapmayız. Burada Nedved kaçırdı.
elli almış Nedved.
Ha?
Nedved elli almış önüne.
Bu arada çok güzel goller attım ama hepsine bok gibi açılarda verdi Konami ya. Ya hakikaten jeneriklik dört gol attım. Müsaadenle.
Hocam yok mu faul? Allah yeter, yıldım ya.
Orada Ronaldinho. Pas.
Arnold bir sonrakini içmeden çık, tamam mı maça?
Davis gönderdi. Pavel Nedved koyarsan omzu geçersin. Ama tabii koyarsan. Aldım. Pas. Tam yorgun adamı attık. Mbappe gole gidiyor. Mbappe. Kylian Mbappe.
Allah billahi yazıklar olsun.
Çok şükür ikonumuzu takımda tutuyoruz arkadaşlar. İkon boru değil anasını satayım. Patrick Vieira çok iyi araya girdi. Bugünün iyilerinden biriydi Patrick Vieira bu arada. Çok çok pas arası yaptı.
Çok top kesti ya, inanılmaz.
İnanılmaz yaptı yani. Ve belki de maçın adamı olabilir ama tabii gol atanlara daha çok maçın adamı oluyor. Bakacağız e, videonun sonunda da. Bir faul kullanacak Yasin. Gol pozisyonu. sekiz gol. Hiç problem değil, en azından sekiz gol izlettim sizlere ve e, ikonum da silinmedi. Hakikaten e, kardeşim eline sağlık. Gerçekten Patrick Vieira inanılmazdı.
Hocam tebrik ederim. Bu sefer iyiydin.
E,
Konsantre olduğunu belli ettim bugün.
ikon boru değil. Bir bakalım kimler kaç puan almış. Maçın adamı kim olmuş bir ona bakayım. Maçın adamı e, biz bendeki Neymar olmuş. yedi buçuk ama Mbappe de yedi buçuk almış. Ve Patrick Vieira'ya da bakayım altı buçuk vermişler. Ee, izlediğiniz için çok teşekkürler. Abone olup like atmayı lütfen ihmal etmeyin. İyi ki varsınız. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.